Ya ben de bunu vekaleten veriyorum. Afrika'ya gitsin, Yemen'e gitsin, Suriye'ye gitsin, Irak'a gitsin, Arakan'a gitsin, Bosna'ya gitsin. Efendim böyle muhtaç durumda olan Müslümanların bulunduğu beldelere gitsin. Orada onlar da bundan istifade etsin diye böyle göndermek muhteşem bir fazilet, muhteşem bir sevaptır. Çünkü yapmış olduğumuz bu kurban vekaletlerinde mesela Diyanet İşleri Başkanlığımız Türk Diyanet Vakfı aracılığı ile dünyanın yüz kırk beş ülkesinde üç yüz bölgeden fazla bölgede kurban kesiyor. Yani oralarda öyle bir mağduriyet var ki mesela Filipinlere giden böyle bir gönüllü kardeşlerimizden hatıralarını anlatan birisi der ki yahu bana yemek yaptılar kurban etlerinden, yerken baktım ki ağzıma çok sert bir şey geldi. Çiğnedim, çiğnedim, çiğnedim. Bir türlü hazmedemedim. Çaktırmadan millet görmedi, onu çıkardım attım diyor yani. Baktım yutamıyorum, çiğneyemiyorum. Sonradan öğrendim ki bunlar o kadar fakir, o kadar fakir, o kadar fakir ki biz Türkiye'li Müslümanlar olarak oraya kurban eti götürdüğümüz zaman bu insanlar kurbanları derileriyle birlikte yiyorlarmış. Derileriyle birlikte pişiriyorlarmış. Bu oymuş meğer dedi. Yani böyle mağdur durumda olan insanlar var. Şunu da anlatayım, öyle noktayı koymuş olalım. Diyanet İşleri Başkanlarımızdan e, birisi, önceki başkanlarımızdan böyle Afrika'da böyle bir ziyarete gittiği zaman orada e, bir yere ulaşacaklar, artık e, ulaşamamışlar. Vakit de geç olmuş, köyün birisinde kalacaklar. E, ben diyor şöyle bir adetim vardı, yanımda Kur'an-ı Kerim de götürürüm, böyle gittiğim yerde böyle insanlara misafir kaldığımız evlerde hediye ederim diyor. O gün o misafir kaldığı evde ev sahibine bir Kur'an-ı Kerim hediye etmiş. Tabii sabah olduğu zaman bakmış ki, yani sabaha yakın sesler de geliyor böyle. Yani o evin böyle avlusu dolup taşmış. İnsanlar kuyruğa dizilmişler böyle. Tabii bakıyor, bir anlam veremiyor. Yoksa biz Türkiye'den geldik, Diyanet İşleri Başkanı geldi. Yani bunu duydular, bunun için mi geldiler diye onlar da merak ediyor. Sonradan ev sahibine <laughs> soruyorlar. Diyorlar ki ya bu insanlar niye buraya geldi? Ama bayağı da bir kalabalık. Köyün bütün insanları adeta gelmiş, sıraya dizilmişler. Sonra ev sahibi diyor ki, bu insanlar, bu insanlar, bu köyümüzde hiçbir tane Kur'an yok. Hepsi Müslüman. Bir tane örnek Kur'an-ı Kerim yok bu köyde. İşte siz bana Kur'an-ı Kerim'i hediye ettiniz ya, Müslümanın kitabını hediye ettiniz ya, Allah'ın kitabını hediye ettiniz ya, İslam'ın kitabını hediye ettiniz ya. Bu köyde hepimiz Müslüman olmasına rağmen fakirlikten bir tane Kur'an-ı Kerim'e bile sahip değiliz. İşte siz bu Kur'an-ı Kerim'i hediye ettiniz ve ben bu kardeşlerimiz dedim ki bana Kur'an hediye edildi. Onlar da Kur'an'ı görmek, Kur'an'ı elleyebilmek, Kur'an'ı seyredebilmek için sıraya geçtiler diyor.
İşte orada, yani Afrika'da, diğer İslam ülkelerinde böyle bir sıkıntı içerisinde muhtaç durumda olan insanlar var. Bizim yaptığımız yardımlar Allah'ın izniyle vekaletle kurban olsun. Bu tür yardımlarımız oralarda böyle muazzam bereketlere, muazzam iyiliklere, muazzam Müslümanların gönüllerine değecek hizmetler olacaktır. Bunları da unutmamamız lazım. İmkanı olanlar böyle vekaleten kurbana, yani Türkiye Diyanet Vakfımız bunu topluyor ama illa buna vereceksin diye bir şart yok. Gönlünüz hangi kuruluşa, bu işi yapan kuruluşa ısınıyor ise, güveniniz varsa yapın. Allah'ın izniyle hiç olmazsa orada bulunan insanlara da bunları ulaştırmış olalım. Çünkü özellikle Afrika'da sahipsiz çocuklar var. Mesela Almanya'da mülteci çocuklardan dokuz bin kişi basına yansıdı. Mülteci çocuklardan, yetim öksüz çocuklardan dokuz on bin tane çocuk kayıp. Almanya'da kaybolmuş. Almanya'da güya medeniyetin beşiği. Şimdi bu çocukların ne hale geldi, nereye gittiğini bilmiyoruz. Ama biz biliyoruz ki Afrika'da çocuklar, bu yetim öksüz çocukları, bunları organ mafyası çalıyor, organlarını alıyor, sonra onları sakat makat ya da öldürüp bırakıyor. Böyle bir tehlike var. İşte yardımımız vekaletle kurbanlar o Müslüman ailelere, o çocuklara, o ailelere, o yetimlere gittiği zaman adeta organ mafyasına karşı dur demiş oluyoruz. O Müslümanların sahipsiz olmadığını, Türkiye'li Müslümanların onların yanında olduğunu da göstermiş oluyoruz. Sonra af buyurun, seks mafyası var. Bu çocukları çalıyorlar, kaçırıyorlar. Sonra bu alanda kullanıp çocukları heder ediyorlar. İşte bizim bu kurban, vekalette kurban çalışmalarımızda yaptığımız bütün yardımlarda bu seks mafyasına karşı, uluslararası bu örgütlere karşı durun diyoruz. O kız çocuklarına, o erkek çocuklarına, o ailelere sahip çıkmış oluyoruz ve Müslümanlara emanet olan, ümmetin emaneti olan yetimlere de sahip çıkmış oluruz elhamdülillah. Daha ne var? Terör örgütleri var. Hani bu Y P, Y P G, P K K gibi terör örgütleri var ya, DAEŞ gibi, Boko Haram gibi, bu Müslüman çocukları kaçırıyorlar. Bunları çocuk asker terörist yapıyorlar. İşte biz bu yardımlarımızla, vekaletle yardımla, vekaletle kurbanla gönderdiğimiz yardımlarla bu terör örgütlerine karşı durun diyoruz. O çocuklara sahip çıkıyoruz. Yardımlarımızla, yemeklerimizle, paralarımızla, su kuyularımızla, elbiselerimizle, bayramlıklarımızla onları destekliyoruz ve o çocuklara sahip çıkıp terörist olmalarına engel olmuş oluruz elhamdülillah. Daha bitmedi. Bir de özellikle Avrupa'da Hristiyanlar misyonerlik çalışmaları yapıyor ki Türkiye'mizde en büyük yardım kuruluşlardan birisinin bir röportajında dinlemişim. Dedi ki çok sevindikleri elhamdülillah bizim yüz bin civarında yetime sponsorluk yapıyoruz. Sevinmiş. yüz bin az bir rakam değil. Ancak bu Hristiyanların, onların bir mezhebinin bir internet sitesine girdim. Bir de baktım ki onu görünce eyvah dedim ya, biz daha yolun başındayız.
iki milyon tane, iki milyon yetime sponsorluk yapıyor misyonerler. O da bir mezhebi. Yani burada o çocukları Hristiyan yapıyorlar. O çocukların İslam dininden uzaklaştırıyorlar. Boyunlarına haç takıyorlar. Hatta öyle bir noktaya geliyor ki adı Muhammed olan papazlar yetiştiriyorlar. İşte biz yardım gönderdiğimiz zaman, su kuyuları açtığımız zaman, vekaletle kurban gönderdiğimiz zaman, Allah'ın izniyle bu çocuk yetimhaneler açtığımız zaman bu çocuklar bizimdir, İslam'ındır, Müslümanlarıdır, Müslümanlarıdır. Biz bunları Müslüman olarak yetiştireceğiz diyoruz ve onlara sahip çıkıyoruz. Misyonerlerin kötü ağlarından da kandırmacalarından kurtarmış oluruz elhamdülillah. Yani yaptığımız yardımların çok büyük faydası var. Kurban kesme sevabı var, paylaşma sevabı var, yetime sahip çıkma sevabı var. Uzaktaki kardeşlerimize ben senin kardeşinim deme sevabı var. Uzaktaki kardeşimize sen yalnız değilsin efendim sevabı var. Baktığımız zaman sevap üstüne sevap. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi hem kurban ibadetimizde hem de kulluğumuzda samimi olan, ihlaslı olan kullarından eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.